Bayına.
<laughs> Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Bayına. Bayına.
Hayırlı günleriniz olsun.
Bayına.
O ne?
Bayına.
Aa, balinaymış. Biz Azat'la e, kahvaltımızı yaptık değil mi Azat? Şimdi de oyun saati yapacağız ama Memi çıkar oyun oynarken, Memi olmaz. Hadi bakalım ne, ne oynayalım Azat? O ne?
Baba.
Aa, babaymış. Hadi babayı kur bakalım. Hastane mi? Burası hastaneydi. Biz ne güzel kurmuştuk.
Burası hastane.
Ha.
Burası hastane.
Eva, baba mı hasta olmuş? Aa, o da o kim?
Ama Azat hasta olmuş Azat.
Ha, Azat hasta olmuş. Allah korusun, Azat hasta olmasın ya.
Bak bu hasta olmuş. Bak bu Azat.
Ha. Evet, bence bu bebek de hasta olabilir. Bu bebek de hasta olabilir. Değil mi?
Herkes sırasını beklesin.
Tabii sırasını beklesin herkes mecbur. Değil mi?
Aa, çok zor.
<laughs> O ona olmuyor. Kızlar e, Can işte. E, Can gelsin biraz dışarı çıkacağız.
Anne, onun beşi var.
Hey.
Anne beşi var.
Evet, o onun beşiği. Onu abi sana getirmişti Azat.
Takayım mı?
Ha, tak onu Kadir abi getirdiydi.
Nasıl takıyor?
E, Can dedi işten gelim de biraz e, Burghaus'a doğru gideriz dedi. Kaufland'a falan biraz bakarız.
Oldu. Bak onu ben beşi kızdı.
Ufak tefek de bir şeyler lazımdı bana, onları alırım.
Beşi kızdı.
Ne kızdı?
Beşi kızdı bak.
Ha, ay çok hızlı, dur ben de yapayım.
Beşi arka arka geliyor.
Ben de yapayım.
Ben diyorum yoksa düşerim ben.
Evet Azat, biz bugün ne yapalım? Azat, biz bugün ne iş yapalım?
Aa, bu oyunmuş.
O oraya takılmaz ki, o Lego değil çünkü.
Bu Lego.
He, o Lego, Lego takılır. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, Azat ev yapacak.
Anne, anne uçak yapayım mı uçak?
Hadi yap sen bir yap, ben de bakayım sen nasıl uçak yapıyorsun.
Bak böyle uçak. Merdivenli uçak.
Ha. Ha, merdivenli uçak yapıyor kızlar.
Merdivenli uçak.
He.
Merdivenli uçak.
Ha, merdivenli uçak, tamam.
Bu merdivenli uçak yapıyorum.
Babi, Babi gelsin bizi gezmeye götürecekmiş Azat biraz.
Ben merdivenli uçak yapacağım. Bir tane giyeceğim giyeceğim.
Sen, sen evde mi kalacaksın yoksa? Geleceksin mi bizden?
Onlar böyle ya.
He. Azat sen Mimi'yi özledin mi? Azat Mirzoş'u özledin mi?
Hı hı.
De ki Mirzoş çabuk geldi.
Anne, ben merdivenli uçak yapıyorum. O bu parça var mı?
Ha.
O bu parça bu.
Evet, bu parça bu da olabilir merdivenli uçağı. Ha,
Anne uçak, uçak kaydı.
E kayıyor öyle, altı boş ya ondan kayıyor Azat.
Bak, bak yaptım.
Hah, aferin.
Onu da tutayım.
Evet, tutarak yaparsan kaymaz.
Ah düştü. Düştü düştü. Uçan merdiveni yeri.
He, evet o uçan merdivenleri.
Uçan merdiveni buldum.
Evet.
Uçan merdiveni nasıl bulayım?
Bilmiyorum ki nasıl koyaysın Azat. Sen daha iyi biliyorsun.
Ben uça, o uçan merdivenleri bu yere takıyor. Okuyor mu?
O onun oğlu değil ki Azat, o büyük, görmüyor musun?
Aa, tabii tabii.
O da senin radyon.
Aa, tahtasını buldum doktorun.
Evet, o doktorun çantasıydı. Hadi neyse kızlar, biz Azat'la böyle biraz oynayalım. Ee, sonra da kalkayım. <laughs> Buraları toparlayayım Can gelene kadar. Kadir'e de bir şey hazırlayayım da gelince yer.
Nona.
O kıyma seviyor da kıymalı yumurta yapayım da ya, işten gelince atıştırır.
No, uçak hazır. Uçak hazır uçuyor.
Evet, hızlı uç.
Anne uçak merdiven tavası mı?
Tapatsın. Evet kızlar, şöyle beş dakika oturayım dedim. Azat öğlen uykusuna yattı. Normalde bazen yatıyor bazen yatmıyor. Bugün çok erken uyandığı için e, yattı. Ben de oyuncaklarını hem topladım. Yerleri mopladım sirkeli suyla. Şöyle beş dakika oturayım dedim. Oh, birazdan Can gelir zaten. O zamana kadar da Azat uyanır. Kadir'e de kıyma kavurdum. Tavada hazır. Gelince sadece yumurtalarını üzerine dökeyim. E, kendine yesin çocuk. Ondan sonra o da kesin yatar. Simiş yok, Sara yok. Hepsi işteler, yoklar hiçbiri. Akşama da ne pişiririm bugün bilmiyorum. Biz dışarıdayız. Çocuklara sorayım, dışarıdan makarna falan isterlerse getiririm. Yoksa evde kolay bir şey yaparım. Ee, her biri ayrı bir saate geleceği için bugün. O kadar da yemek sıkıntım yok yani. Zaten canları ne istiyorsa gelince onu yiyorlar. Yemek olmasa da sorun değil yani. Hadi bakalım, sonra dışarıda e, görüşürüz inşallah. Kızlar, Kadir işten geldi. Şöyle hemen pizza getirmiş kendine hazır. Onu fırına sürdük de bu nasıl güzel bir pizzaymış. Kadir pizza pişti. Ben ona hemen e, kıymalı yumurtayı hazırlıyorum. Bu arada da Can da et istedi. <laughs> Her biri ayrı bir menü yine bugün mutfakta. Alakart var yani bugün kişiye özel menüler var. Bakalım Sara ne isteyecek akşam. Pizzam pişti, onu çıkar, acayip güzel görünüyor.
Aman tanrım.
Kadir bu hangi pizzaymış?
Aman Allah'ım.
He?
beş euro, beş euro.
Vallahi beş lira ama.
Vallahi.
Oo. Ama değer bence. Hadi ver ver yumurtayı bana ver.
Hocam ben bunun üstüne keserim ya.
He. Şu büyük tahtaya koy götür içeri. Kadir, tahta var çeşmenin altında, taht, e, kesme tahtası.
Elin yanmasın. Elin yanmasın.
Ne ne yanmaz. Bakalım Sara ne isteyecek akşama, ne pişirecek?
Aa, pizza da harbi pizza gibi.
Kadir akşam yemeğinde var mısın?
Na.
Bak şunu üstüne, bunun üstüne böylece götür içeride bunun üstünde ye.
Pizza mı kesin?
He, şöyle göstereyim de.
Nerede? Lan baltayla mı kesin?
<laughs> Benim palta vardı ya.
Ama çok küçük geliyor.
Gerçek pizza şeyi var Kadir sende. Aha.
Ha, kesiyor mu?
Çekicim var ya. Kesiyor. Kesmez mi? Heh. Bugün biraz geç mi geldin dedim acaba Kadir akşam mı geldi?
Yo, arkadaşı evine bıraktım ya, iş arkadaşı.
Ha, iyi yaptın yavrum. Öyle bırak gel gelirsin yavrum.
İşte yaşadık da biliyoruz.
Yani sen de çok yazık arabasız kaldın. Kış aylarında Kadir.
Evet, kötü yağış aylarında.
Can da steak yiyecek. Ona da et.
E ben bu iki şeyi nasıl yiyeceğim? <laughs> O kadar açgözlülük yaptım da.
Ne? Aa, vallahi çok aç gözlülük yaptım şu an.
Boş ver, ben yerim.
Neyse ben de yerim o zaman akşam yemek bilmiyorum Sara da ne isterse onu yesin.
Ben yerim anne.
Biz şimdi zaten akşam oldu ki.
Hiç sıkıntı stres etmesen ben aç gibiyim. Bugün hiçbir şey yemedim neredeyse.
Ee, pul biber ekleyeyim mi buraya? İstiyor musun?
Ne ekle istiyorsan.
Biraz acı olsun. Bu da hazır. Hemen biraz pul biberi dökelim. Biraz yansın. <laughs> Şöylece götüreyim de onu da yanında yesin. Ondan sonra geleyim. Ee, ondan sonra Can'ın etini kızartalım. Oo, hadi bakalım. Kadir içeride yemeğini yiyor. Koca bıçağı çıkardı. Kızlar e, aslında dışarı çıkacaktık. Sabah da dedim ya Can'ı bekliyorum ki dışarı gideceğiz. E, Azat uyudu. Uyanmadı. Şimdi saat geçti. E, Azat kalkana kadar. Şöyle biraz tereyağı aldım tavaya. Etimi Kadir nereye koydu? <laughs> e, Azat da geç kalkar. Hala yatıyor şu an. Gece nasıl yatacaksa ben de bilmiyorum. Vallahi. Artık dedim Can o zaman yarın gidelim. Azat da uyuyor yazık. Rahatsız etmeye. Şöyle etimi ezeyim. Oh, bu et zaten çok güzel bir et. Hemen e, bir diş de sarımsak getireyim kızlar. E, sarımsak da katacağım içerisine. Çok güzel oluyor. Hani aroması için. Bunu bence ikiye böleyim de tavaya sığsın. Şöyle büyük büyük koyayım tavaya.
Şunu da şu şekil atayım içerisine, e, lezzet versin diye. Şunlar da taze kekik. Evde varsa ben hep alayım taze kekik, çok güzel oluyor. Bir iki diş de sarımsak katacağım içerisine. Güzelce bir pişsin. Herkes farklı şeyler seviyor işte. Aslında her şey, her şeyi hepsi de yiyor da artık canları ne istiyorsa ben de ona göre e, mutfakta yapıyorum yani. Bu şekilde benim hoşuma gidiyor. E, çünkü ben böyle hazırlamayı seviyorum. Ben mutlu oluyorum yani. Tabii onlar da beğenince ta, daha da bir mutlu oluyorum da. Şimdi güzelce pişsin. Biraz da karabiber e, serpiştireyim üstüne. Şöyle. Ve güzelce kızardıktan sonra çevireceğiz.
Ne?
Senin etleri pişiyor. Ya yarın gideriz artık. Pazar kalkmadı.
Geçti gayet.
E, saat geçti, bir de akşam oldu.
Hazırlanana kadar bir saat geçer bunun. Ya bir araba.
E, zaten saat beşe geliyoruz, geciktik.
Yarın. Yarın olmasa perşembe.
Ya yarın gideriz ama. Ben de alacaklarım var biraz ufak tefek. Yarın gideriz. Bazen canı nasıl istiyorsa öyle yapıyor işte. Böyle güzelce bir iki üç dakika bir tarafı pişsin. Ondan sonra çevireceğim. Ve bir daha öyle çevirip çevirip ara ara çevirip pişiriyorum yani. Güzelce şeyini çeksin. Hayatım paraya da bozuklar hep Saran cebinden düşüyor. Şöyle çevirin. Nefis görünüyor gerçekten. İstersen can iste.
Açık mı?
Artık şöyle makasla şu birbirine sıkışan yerleri kesin, et büzülmesin. Kızlar etimiz pişti. Hemen şöyle hafif kenara alıyorum. E, tabağımı hazırlayayım. Çünkü çok fazla da öldürmeyin. Bu şekilde güzel. İçi sulu sulu kalsın. Tabii ki de çok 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 çıtır seviyorsanız yapın ama gerek yok. Et biraz böyle e, sulu sulu kalınca daha güzel oluyor. Hemen şeyi hazırlayayım. Bir soğan getireyim. Daha şu ocak sıcakken de şu birkaç biberi de üzerine atayım. Orada şey olsun. Pişsin. <laughs> Görüyor musunuz kız tabağı hazırlarken? Dur şöyle getireyim de size.
Hani üstü müsait değil ya. Şöyle tahtayı görün bari. Şöyle hemen e, soğanım var. Biraz soğan dilimleyeyim. Şöyle bolca. Can seviyor kuru soğanı. Aranızda yemek yapmaya, yapmayı sevmeyen var mı kızlar? Ya da siz de mi benim gibi böyle yemek yapmayı çok seviyorsunuz? Belki illaki babo <laughs> şey düştü. İllaki yapmak istemeyen vardır değil mi? Yani herkes de yemek yapmayı sevmeyebilir. Ama bence en güzel şey, e, en zevkli şey yani yemek yapmak. Bana göre, bilmiyorum tabii siz ne düşünüyorsunuz da. E, ben yemek yaparken çok zevk alıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Şöyle. Oh, şu etin güzelliğine gelin. Hmm. Sarımsaklarım, otlarım. Değil mi? Tabii ki bu bir servise çok çünkü ben de yiyeceğim. <laughs> Ben de yiyeceğim için hemen şu büyük tahtanın üzerine aldım. Şu sarımsakları da unutmayak tavada. Onları da yakmayın. Böyle pişti mi hep etin üzerine alıyorum şöyle. Tavanın içinde. Şey olmasın diye. Ee, yanmasınlar diye. Heh. Şöyle yeşil biberlerimizi atalım. Oo. Değil mi kızlar? Sizi duyuyorum Narin Hanım, sumak nerede diyorsunuz. Ve Narin de diyor ki az sabır gelecekler, az sabır. Sumak da geliyor şöyle soğanımızın üzerine. Etimize tuz döküyoruz. Şöyle içeride kendisi de döker Can da. Şu şekilde bir götürek. Hadi bakalım. Şöyle de bir size de göstereyim. Oh. Şu güzelliğe bakın. Değil mi? Yani yenmez mi bu, nasıl güzel enfes olmuş. Tadı da zaten çok güzel. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bakalım Sara Hanım e, ne isteyecek? O ona da ayrı yaparım. Bilmiyorum artık Sara da ne isterse ona da e, onu pişiririm artık. Hadi afiyet olsun yiyenlere. Tadı nasıl Musti?
Çok güzel.
Çok lezzetli bir et değil mi?
Hmm.
Dur ben de hemen alacağım.
Şekerli.
Şeker. <laughs> Tuzun yerine şeker mi kattım yoksa?
Vallahi ne bileyim.
Yok, yok. Şaka yapıyor, şekerli. Hmm, en güzel yerini aldım. Hmm. Acayip lezzetli.
Bu bu sefer aldığımız Rostbraten da çok güzel çıktı. Değil mi? Her zaman aynı çıkmıyor.
Evet.
Vallahi çok güzel olmuş. Elime sağlık diyorum Musti senin yerine. Hiç bu hep yemeğin sonunda diyor.
Hı.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Evet, yemeğin sonunda.
He, bunu niye çocuklar fazla böyle et yemiyorlar anlamıyorum. Çocuklar hep makarna sever.
Hmm.
Bulgur, makarna.
Ne istiyorlarsa onu yerler insanlar.
He, canları ne istiyorsa.
Ve vejet.
Pizza getirmiş Kadir kendine. <laughs> Hazır pizza.
Yani.
Onun pizzasını da bana bir dilim bıraktı, tadına bakacağım nasıl.
Sabah dörtte işe kalkıyorum. Et yemem lazım.
<laughs> Et vitamin.
Tabii. Kimse kalkamaz o saatte.
Gerçekten e, ben, ben de şöyle kendime dürüm yapıyorum kızlar.
Kalksınlar. Öyle kolay değil. Kalkıp da o yirmi beş otuz dakika araba sürüp işe gitmek.
Her gün uzak biraz da iş yeri.
Tabii.
Gerçi daha uzak olanlar da var da zor oluyor işte.
Uzak değil ama sabah çok zor oluyor.
Ee, şu kekik.
Böyle yirmi dakika. Böyle keyfim eserse on beş yirmi dakikada oradayım ama keyfim yoksa yarım saat.
Yani ne ya işte ne yapacaksın?
Gerek yok kız ya.
Ekmek parası.
Ne yapacağım başka? Kapının önünde firmam var da çalışmadık.
Yani. <laughs> Değil mi? Hadi bakalım ben de bunu yiyeyim de. Kızlar e, Sara'ya da yazdım. Dedim ki ne yiyeceksin? <laughs> Tabii ki de bulgur dedi ama bugün zepseli yapmadım. Şöyle etli bulgur yaptım. E, güzelce etimi kısık ateşte kavurdum. Ondan sonra da e, bulgur ekledim. Su, tuz. <laughs> Şu şekilde güzelce bir kaynasın. Hadi. Oh, bulgurumuz da şu şekilde hazır. E, enfes görünüyor. Gerçekten muhteşem. Hadi bakalım. Bu şekilde de kendime çay demledim. Şu alalı güzel <laughs> çaydanımdan. Ama çay muhteşem görünüyor. Ee, bulgur da pişti. Bu arada Can kestane getirmişti. Ben de fırına sürdüm. Dediğiniz gibi öyle bir soğuk suda beklettim. Haşladım biraz. Ondan sonra fırına sürdüm. Bakalım bugün açılacaklar mı? Ama bunlar e, premium kestane. Can en pahalısını almışsın. Yani güzel işte yani.
Daha ne istiyorsun? Sen de kıymetini ben seviyorsun diye aldım kestaneyi. Sen de alıyorsun.
Ay sana kurban.
Gerçekten var ya.
Vallahi aferin. Yo, yo ama gerçek e, şey Bursa mı?
Bursa kestanesi.
Ay, Bursa'da meşhur değil mi kestane?
Türkiye yazıyordu.
Ana Türkiye'nin ise kesin güzel çıkar kabı.
Hmm. Tabii dünyanın en iyi kestanesi Bursa kestanesi.
Sen maşallah her şeyden bilgin var yemin ederim.
Biliyorum dedim o yüzden Osmanlı boşuna mı aldı Bursa'yı?
<laughs> Kestanesi için aldı değil mi?
Yok yani güzel şehir olduğu için.
He, şey işte onlar baya güzel şişkolardı. Böyle çart diyordu çizerken. Öbürler hep çizdiğim zaman böyle içleri pustu. Yo inşallah güzeldir ya tadı, ta, zaten tadı genelde güzel oluyor da zor söylüyorlar. Ben de çayla e, içmeyi seviyorum. Sara da yemeğini yer, ben de çay içerim kestaneyle. Bilmem Can e, uyur musun de yer misin kestane?
Ben kestane diyorum kız, şey diyorlar kestane. K ile söyleniyor. Burada Almanya'da Kastanien e, dediğimiz için o yüzden kestane diyorum ben.
Ne? Premium şey.
Kastanien yazıyordu değil mi üstüne?
Ee, yok Kastanien de ne yazıyordu?
He.
Ee, dediğin şey yazıyordu aynı özel.
He. Yani. Öyle hadi bakalım. Ben de bu videoyu bu şekilde bitireyim kızlar. Kusura bakmayın bugün benim yüzümü gül yüzümü göremediniz. Ee, sizler Allah'a emanet ediyorum. Yarın bol bol kendimi çekeceğim size. Söz veririm. Heh. Hadi bakalım çayım demlensin, bir çay fırtlayak. <laughs> Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Hadi bakalım, bay bay.